Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Dükkanda mega kutu açacağız. Burada birikmiş kutularımız var. Onları açacağız. Şu an bu hesap max arkadaşlar. Buna e, yıldız güçleri yok çoğu karakterin. Yıldız gücü çıkarmayı deneyeceğiz. Çıkartabilecek miyiz sizce? Tüm karakterler var. Evet, deneyelim. İlk kutudan açalım. Çıkmadı arkadaşlar. Sadece ve sadece arkadaşlar ikinci kutudan Barley'e yıldız gücü çıkarttık. Çok güzel oldu. Evet. Birazdan dostluk maçı falan oynayacağız. Normal girmeyeceğim. İleriki videolarda girerim. Evet, bakalım. Arkadaşlar yine çıktı. Yıldız gücü çıktı. Bir tane şu e, bir tane on tane de şundan açalım. Çıkacak mı sizce? Bakıyoruz ve arkadaşlar şimdi de Bibi'ye yine yıldız gücü çıkarttık. on kutuyu açacağım. Ve arkadaşlar sürekli yıldız gücü çıkartıyoruz. Sürekli yıldız gücü çıkıyor. Bu kadar da olmaz. Evet. Yine çıkarsa artık yani diyecek bir şey bulamıyorum ve arkadaşlar sen diye yıldız gücü çıkarttık. Bu hesap bayağı bir ballı hesap. Ee, bakalım neler yapabileceğiz. Arkadaşlar yine çıktı. Bu sefer de Crow'a e, çıkarttım. Bakalım son kutumuzdan çıkmadı. Arkadaşlar böyle e, şimdi biraz iki tane de mega kutu açacağım ve videoyu bitireceğiz. Evet, ikinci mega kutudan çıkmadı arkadaşlar. Bir elde şeyle Spike'la oynayalım. Ne dersiniz? Evet, Spike'la oynamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Spike'la çift hesaplaşmaya girdik. Şu anda evet Spike aldım. Aa, takım arkadaşım da Spike gördüğünüz gibi. Ee, şu an max hesaptayız. Ee, bu hesap bana ait ait değil arkadaşlar. Ee, başka birinin hesabı çünkü ben ben benim diye hesabımı ileriki videolarda göstereceğim. Şöyle devam edelim. Karşı takım arkadaşlar çok iyi şu an. Sandy falan var. Bizde de Spike var. Arkadaşlar Spike'ı yeni aldım. Sıfır. Rütbe yeni yani. Yeni geldi. Ben rütbe hiç kasmadım. Karşı takımda Leon var, Crow var. Leon, Crow öldürdü. Mortis var şurada. Mortis ne dersiniz? Alabilir miyiz? Şöyle sıkalım. Bir anlık oyun dondu. Şunu sıkalım. Gel kardeşim. Alalım şöyle. Kaçıyor arkadaşlar. Umarım iyi bir maç olur diyorum. Spike alacağını sanıyorum ama alamaz arkadaşlar. İmkanı yok ve sık sık sık. Abi abi hayır, takım arkadaşım öldü ve son üç takım kaldı. Arkadaşlar ikincilik veya birincilik bekliyorum. Bakalım olacak mı? Ne dersiniz? Arkadaşlar Leon var. Leon geldi. Şuraya bir yere şey atayım. Şuraya atsam düşmez mi adamlar ya? Düşmez herhalde. İşte bir tane Leon var, gördüm oradaki Leon'u. Sen git kardeşim. Arkadaşlar şu Leon'u alacağım. Al alamadım ya. Neyse, üçüncü olduk arkadaşlar. Sağlık olsun. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda karşınızda olacağım. Bay bay.